iki bin yirmi üç seçimlerine geri sayım başladı. AK Parti ve M H P'nin kurduğu Cumhur İttifakı'na karşı C H P, İyi Parti ve Saadet Partisi'nin kurdukları Millet İttifakı, Demokrat, DEVA ve Gelecek Partisi ile birlikte hareket etme kararı aldı. Cumhur İttifakı seçim çalışmalarına devam ederken muhalefet de çalışmalara başladı. Türkiye'yi gezdiğini belirten C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu son olarak Sivas'a gitti. Zara ilçesinde konuşan Kılıçdaroğlu vatandaşlardan yetki istedi. En büyük gücüm bu ülkenin insanları vurgusunda bulunan Kılıçdaroğlu şu ifadeleri kullandı. Bir ahlakımız var, erdemimiz var, Mevlana'mız var. Böyle bir tablo olabilir mi? Bu tabloyu değiştireceğiz. Mevlana'nın, Ahi Evran'ın kültürü neyse aynı kültürle yolumuza devam edeceğiz. İnsanlar birbirlerine saygı gösterecek. İnsanlar birbirini kucaklayacak. Komşu komşunun külüne muhtaçsa komşuyla komşu arasında sevgi olacak. Sokakta neredeyse birbirimize selam veremez hale getirdiler. Buradan Türkiye'yi çekip çıkaracağım. Benim tek gücüm sizlersiniz. Onlar bir yere dayanır. Dışarıdan destek gelsin, şuradan para bulayım. En büyük gücüm bu ülkenin insanları. Tek güvendiğim sizlersiniz. Yetki verin, Türkiye'yi düzelteceğim. Yetki verin, Türkiye'yi ayağa kaldıracağım. Yetki verin, Türkiye'yi kardeş yapacağım dedi. Kılıçdaroğlu'nun konuşması şöyle.
En büyük gücüm bu ülkenin insanları. Tek güvendiğim sizlersiniz. Yetki verin, Türkiye'yi düzelteceğiz. Yetki verin, Türkiye'yi ayağa kaldıracağız. Yetki verin, Türkiye'yi kardeş yapacağız. Ya neredeyse birbirimize selam veremez hale geldik ya. Nasıl bir ülke haline getirdiler kardeşim? Nasıl bir ülke haline getirdiler? Bu ülkede barışı, bu ülkede huzuru, bu ülkede Mevlana kültürünü inşallah getireceğiz. Herkes kucaklaşacak. Her evladımızın karnı doyacak. Üniversiteyi bitiren, işsiz gezen milyonlarca gencimiz var ya. Ya insanda biraz vicdan olur kardeşim. Sen sarayında oturuyorsun da evladını zor bela üniversitede okutmuş bir anne baba, o evlat işsizken o ailenin dramını acaba o insanlar biliyorlar mı? Bilmiyorlar. Hiç endişe etmeyin. Bu kardeşiniz Türkiye'nin bütün sorunlarını çözecek. Hiç endişe etmeyiniz. Benim dünya malında gözüm yok. Bu ülkede hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, her annenin sevgiyle, saygıyla çocuğunu yatağa yatırdığı, esnafın kazandığı, fabrikaların çalıştığı, çiftçinin kazandığı, alın terinin değerini aldığı bir Türkiye'yi inşa edeceğim. Söz veriyorum, söz. Millet İttifakı olarak bunu yapacağız. Hep beraber yapacağız.